Çiçekçinin hesabını kapattım, tamam. Ateşi falan da yok. Neden hala uyuyor? Kunal, oğlum, oğlum. Neden bu kadar derin uyuyor? Oğlum, Kunal, Pramila! Bardağın etrafındaki beyaz toz ne?
Buyurun hanımefendi.
Kunal ne zamandan beri uyuyor?
Bilmiyorum ki.
Bu bardak ne?
Onun bardağı. Büyük anne ona meyve suyu vermişti. O zamandan beri uyuyor. Başka bir şey bilmiyorum.
Hep seninle olacağım ve seni asla bırakmayacağım. Seninleyim. Sonsuza dek.
Bu tören çiftler içindir. Sen yalnızsın. Ya partneriniz böyle dualardan hoşlanmıyor ya da belki törene sizinle katılmak istemiyordur. Eşin olmadan bu törenin bir manası yok. Tek başına tören yapmak israftan başka bir şey değildir.
Kunal'ın içeceğine sakinleştirici mi koydun?
Lütfen saçmalama.
Bana bak ve söyle. Kunal'ın meyve suyuna sakinleştirici mi karıştırdın? Bana hemen cevap ver.
Anne?
Evet, koydum. Gerekirse yine yaparım.
Neden anne? Neden?
Bugün yine o kadınla görüşmeye gidecekti. Ailemizin dağıldığını göremiyor musun sen? Ailenin dağılmasına izin vermektense ölmeyi tercih ederim.
Kunal çocuk değil. Bizim reddetmemize rağmen o yine de buluşmak istiyorsa engel olamayız, değil mi anne? Ayrıca birinin içeceğine sinsice ilaç karıştırmak da yanlış.
Bu meselede sence kim haklı, kim haksız? Söyle. Söyleyebilir misin? Ha? Ben neden ermiş gibi davranacakmışım? Söyle hadi. Ha? Hem de Kunal'la Mauli şu an birlikte yaşıyorsa tamamen benim sayemde.
Kunal neden burada kanepede uyuyor? İyi mi acaba?
Anne? Yoksa sen hastalık numarası yaptığını mı söylüyorsun?
Evet, yaptım. Doktora da yalan söyledim, evet. Eğer gerekirse bunu defalarca yaparım. Çocuklarım ve ailem her şeyden önemli.
Anne, her zaman Mauli'ye affetmesini söyledim ama Kunal'ın neden affetmesi gerektiğini de bilmiyorum doğrusu.
Onu affetmesini söylemiyorum ama ilişkiyi neden bitirsin ki? Evlilik aynı zamanda affetmeyi de kapsamıyor mu peki?
Tabii ki anne ama böyle oyunlarla kazanılacak bir af işe yaramaz, bilmiyor musun sen?
Şimdi git ve başkasına vaaz ver. Bunları dinleyemem. Torunumun ailesinin dağılmasına asla göz yummam.
Her neyse anne. Bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı?
Peki o zaman sen de benimle işbirliği yap. Ama Kunal'la Mauli'nin bundan kesinlikle haberi olmasın. Bundan onlara söz etmeyeceğine dair bana söz ver. Söz ver, benimle olacaksın.
Büyükanne, annenden hangi konuda seninle olmasını istiyorsun?
Büyük annen benden yarın ona su kabağı suyunu ona vermemeni söylememi istedi.
Büyük anne, yanlış kişiyle ittifak kuruyorsun. Genelde annem bana sana su kabağı suyu vereceğimi hatırlatıyor. Ayrıca sen çok cesursun. Niye bu kadar korkuyorsun? Seni gidi ilgi meraklısı.
Nandini kaç kere aramış. Aman tanrım. Çok endişelenmiş olmalı. Onun evinde de tören yapmamız gerekiyor. Nasıl bu kadar uyuyabildim ben? Özür dilerim Nandini, benim hatam bu. Güvenlik ne oldu? Bayan Nandini nerede?
Yeni ayrıldı efendim.
Ayrıldı mı? Nereye gitti?
Yakındaki Mukherjee mabedini sormuştu.
Aa, evet Bayan Kapur, İlaçlarınızı almaya devam edin. Ve lütfen haftaya klinikte beni görün. Tamam, görüşmek üzere.
Molly, saatim nerede?
Evet. Hangisi?
Şu deli kızın bana hediye ettiği saat hani.
Hangi deli kız?
Beni deli gibi seven kız işte, bilmiyor musun?
Peki ya sen?
Ben mi? Yok canım. Ben sevmiyorum. Ben onu sevmiyorum. Saatimi istiyorum. Hadi hemen saatimi ver.
Kunal, çok kötüsün. Vermeyeceğim.
Hadi ver işte.
Hayır, vermeyeceğim. Kalbimi kırdın.
Buraya koymuştum. Nerede olduğunu söyle.
Söylemeyeceğim. Ara biraz.
Kaybettiğimi mi düşünüyorsun yoksa?
<laughs> Hayır, zorlama.
<laughs> Hadi.
Hayır.
Molly tatlım.
Büyükanne, ne oldu?
Bak tatlım, benim gibi yaşlı bir kadınla yaşamanın zor olduğunu biliyorum.
Büyükanne, ne diyorsun?
Kunal'ın sana karşı dürüst davranmadığını biliyorum kızım. Davranışı için senden özür diliyorum.
Lütfen öyle şeyler söyleme büyükanne.
Hayır, bir de benim için bir şey yapar mısın?
Evet.
Bak tatlım, bugün Sindur törenini biz düzenleyeceğiz. Senin de her sene yaptığın gibi katılmanı istiyorum. Bu sefer kendin ya da Kunal için değil kızım. Benim hatırım için olur mu canım?
Burası nöbetçinin sözünü ettiği mabet.
İlk defa mı Sindur törenine katılıyorsun?
Evet, bence evli kadınlar bu törene katılmalı. Evlilikte mutlu olabilmek için Tanrı'nın takdirini kazanmak gerekir.
Çok doğru. Kadınların hiçbiri buradan pişman dönmez. Tanrı evliliğini ve kocasını korur. Aynı zamanda nimetlerini de onlara sunar.
Sinduru sür ya da sürme. Eğer kaderinde alnına sindur sürmek varsa hiç kimse bu hakkı senden alamaz kızım. Tanrı seni kendi faziletiyle kutsarsa sindurla kutsanacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.